Sevgili öğrenciler merhabalar. Sesimden de belki hasta olduğum anlaşılıyordur. Günlerdir hastayım, yatıyorum, o yüzden video da atamadım kanala. Covid zamanı da aslında hastalanmıştım. Daha bu Covid yasakları başlamadan hemen önce bir grip olmuştum. O zaman da böyle ateşim falan yükselmişti. Ama bu denli bu kadar kötü olduğumu hatırlamıyorum. En azından arada kalkıyordum, dolaşıyordum. Tabii o zamanlar daha bu Covid aşıları falan çıkmamıştı. Daha Covid olayı da çok net değildi ama büyük ihtimalle Covid atlattım ben yani o bir hafta içinde. Yani çok da ağır atlatmadım. Ateşlendim tabii, 3 gün bayağı kötüydüm. Daha sonra bu Covid olayları yayılmaya başladı, testler yapılmaya başladı. Ama şu an yakalanmış olduğum grip, yani perşembe böyle bir kırgınlık olmaya başladı. Geçtiğimiz perşembe, cuma gecesi bir başladı. Yani yataktan kalkacak enerji bulamadım. Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, bugün salı. Yani 5. gün ve hala bayağı kötüyüm. Ancak artık yata yata da sıkılıyorsunuz. Ama bugün biraz böyle kalkabilecek bir enerji bulabildim. 2 hafta kadar da aslında evde herkes hastaydı. Kayınpederle kayınvalide de buradaydı. Biraz bizde kalıyorlar, biraz baldızımda kalıyorlar. Onlar hasta, eşim hasta, çocuklar hasta. Ben hasta değilim. Gayet iyiyim. İşte okula gidiyorum, geliyorum, videolarımı çekiyorum, çalışıyorum. Zaten en çok keyif aldığım şey çalışmak, bir şeylerle uğraşmak, işte soru yazmak, dokümanlar, bir şeyler okumak, öğrenmek. Hiçbir sıkıntı yok. 2 hafta böyle geçti yaklaşık. Herkes hasta. Ben hasta değilim. Dedim tamam, benim bağışıklığım süper. Bana bir şey olmaz. Tabii aradan bayağı bir zaman geçti. İşte evde hasta olan kimse de yok. Ondan sonra virüs herhalde biraz böyle bir koşuşturma zamanımız oldu. Virüs vücuttaki zayıflığı bulunca ben de hastalandım ve ne kadar bitki çayı içersem içeyim, ondan sonra vitamin kullanıyorum, meyve yiyorum sabah akşam. Yok arkadaş yok. Yani ne elinizi kaldıracak gücünüz var, nefes zor alıyorsunuz. Tüm vücudunuz ağrıyor. İşte ateş bir yükseliyor, titremeye başlıyorsunuz. Sonra düşüyor, terlemeye başlıyorsunuz. Gerçekten enteresan bir şey. Ama her işte bir hayır vardır. Ben de baktım yataktan çıkamıyorum. Aldım tableti elime. Bu GeoGebra programını tekrar kurcalamaya başladım. Çünkü gidemiyorum, bilgisayar başına oturamıyorum. Enerji yok. Yatakta uzanıyorum. Yata yata da bir sıkılıyorsunuz. İşte videolar izliyorum falan. Tekrar bunu ön plana almaya başladım. İşte birkaç gündür inceliyorum. Geometrik çizimleri yapıyorum. Şimdi ekranda görüyorsunuz. 3 boyutlu çizimlerle ilgili doküman hazırlarken istediğim gibi çizim yapabilmek için tabii 3 boyutla ilgili çok daha profesyonel programlar var ama bir matematik programı değil, matematikçinin programı değil. GeoGebra çok farklı bir program. GeoGebra'dan faydalanmıştım. Onun vasıtasıyla bir oynatma listesi hazırlamışım. 21 tane video var. 3 yıl kadar önce, 3-4 yıl kadar önce. Burada bir şeyler var ama tabii GeoGebra Çok geniş kapsamlı bir program, bir derya. Dolayısıyla bu birkaç gündür de kurcalayınca dedim GeoGebra ile ilgili yeni videolar çekeyim. Bu videoda bunun ilk videosu olacak bu serinin. Ve niye hastalığımdan bahsettim? Çünkü bu hastalık sayesinde ben GeoGebra programını tekrar kurcalamaya başladım. Yani vesile oldu. Hoşuma da gitti. Hastalığın bu en zor dönemlerini bu kurcalamayla bir nevi atlatmış oldum. Yani sıkıntıları da azaltmış oldum hastalığın sıkıntılarında. Tabii burada anlatmışım GeoGebra nedir? Kurulum kısımlarından falan bahsetmişim. Şimdi GeoGebra'yı biz Google'da arattığımızda en üstte çıkıyor zaten. Yüz milyonlarca öğretmen ve öğrencinin kullandığı açık kaynak kodlu, sürekli geliştirilen, güncellenen, tüm platformlarda çalışan bir program. Şu an App Store'dakini görüyorsunuz. Yani App Store'da var, Android platformunda var, Windows platformunda var. Tüm platformlarda var. Hatta tarayıcı bazlı da çalıştırabiliyorsunuz. Yani herhangi bir işte Chrome veya Edge tarayıcıyla hangi cihazdan girerseniz girin, isterseniz mobil, isterseniz bir masaüstü veya laptop'tan girin. O tarayıcıların kendi motorlar aracılığıyla da çalışıyor. Yani herhangi bir program yüklemeden online olarak da bu programları kullanabiliyorsunuz. Şimdi YouTube'da GeoGebra'yı aradık. En üstteki linke tıklıyoruz. Burada Türkçe desteği de olan çok kapsamlı kitapların, videoların, öğreticilerin yer aldığı bir site karşınıza çıkıyor. Bu site aracılığıyla kendinizi geliştirebilirsiniz. Türkçe kaynaklar da var, yabancı kaynaklar da var. Şurada uygulamaları indir diye tıkladığımızda 2, 4, 6, 7 tane farklı uygulama olduğunu görüyoruz. İsterseniz indiriyorsunuz, isterseniz demin söylediğim gibi tarayıcı bazlı hiçbir kuruluma gerek olmadan kullanabiliyorsunuz. Direkt başlatabiliyorsunuz. Ben şu an Windows cihazıma herhangi bir GeoGebra programını hiçbirini kurmadım. Direkt başlatarak tarayıcı bazlı kullanıyorum. Ama işte bu yatakta yattığım süre boyunca kurcalamak için tarayıcı bazlı Android'de çalıştığını sonradan fark ettim. Google Play'den ilk önce GeoGebra'yı indirdim. Hatta Google Play'e girelim, buradan GeoGebra diye bir arayalım. Aradık. Şurada tabii ki firma var. Bir tanesine tıklıyorum. Şu firmanın ismine tıklayınca, yani GeoGebra markasına tıklayınca bütün uygulamalar çıkıyor. Bakın burada da 6 tane uygulama var. İşte hesap makinesi, hesaplama suite'i falan filan değişik 6 tane uygulama var. Aslında bu uygulamaların da motorları, birçok araçları birbiriyle ortak. Ben zannediyorum şunu indirmiştim. Şu geometri yazan şu an benim tabletimde yüklü. Ama dediğim gibi sonradan fark ettim. Android ortamında da Chrome'la veya Edge tarayıcıyla, benzer bir tarayıcıyla GeoGebra sitesine masaüstü görünümle girdiğinizde, mobil görünümle hiç girmedim. Oradan da bu uygulamaları aynen bilgisayarla olduğu gibi öyle başlatıp kullanabiliyorsunuz indirmeye gerek kalmadan. Peki buradaki bu 7 versiyon arasında ne fark var? Zaten GeoGebra Classic 5'te bakın online çalışma yok. 6'da online çalışma var. Yani bunu sadece indirerek çalıştırabilirsiniz. Tabii 6'sı çıkmışken 5'i kim kullanır? O da bir soru işareti. Belki 5'e alışkın olanlar kullanabilir. Dolayısıyla 6'sı ile beraber diğer Programları siz hiç bilgisayarınıza, tabletinize, telefonunuza indirmeden direkt tarayıcıdan başlatarak kullanabiliyorsunuz. Bu programlar arasında ne fark var? GeoGebra bunun tablosunu yapmış. İşte bakın burada görüyorsunuz farkları. Klasik olan da hepsi var bakın. Bütün özellikler var. Suite olan da bir tek şu hesaplama tablosu hariç hepsi var. Yani bu sayfa aracılığıyla hangisinde hangi özellikler var görebiliyorsunuz. Ama mesela bu 3D programı 3D için özelleştirilmiş. Yani programlar arasında arayüz olarak farklılıklar var. Aslında çalışma mantığı da birbirine benziyor. Mesela grafik programını açtığınızda hemen üst tarafta fonksiyona girip direkt grafik çizdirebiliyorsunuz. Belki bunu klasik GeoGebra yapmanız biraz daha uzun sürebilir. Tabii programları ve arayüzlerini zamanla inceleyerek ihtiyacınıza göre herhangi birini seçerek kullanabilirsiniz. Mesela şu Suite olan programı başlatalım ve hemen de kısa süre içinde de açılıyor. Direkt hazır bir koordinat sistemiyle geliyor. Şuraya fonksiyon yazdığımızda 2x artı 3y eşit 7 diyelim. Hemen onun grafiğini çiziyor. Şurada yani arayüzleri farklı arkadaşlar. Genelde çalışma motorları aynı. İşte 3D'ye geçebilirsiniz buradan. Yine geometriye geçebilirsiniz. Aslında diğer programları da içeriyor. Mesela hesap makinesine bakalım. Ya aslında deminki arayüzden, deminki arayüz nereye gitti? Bu suite olan. Yani şu grafik kısmından hesap makinesinin bir farkı yok. Bakın ondan ona geçiyorum. Hemen hemen hiçbir şey değişmiyor. Suite'e geçtiğimde burada bir seçenekler geliyor. Hesap makinesinde o seçenekler yok. Ama burada araçlar falan seçebiliyorsunuz. Yani aslında işin özü bu uygulamaların bir tek arayüzleri arasında fark var. Genel olarak özellikleri aynı diyebiliriz. Tabii GeoGebra'yı güzel kullanabilmek için, ondan faydalanabilmek için geometrik çizimleri de bilmek gerekiyor. Yani programın mantığını anlamamız lazım. Bir sonraki dersten itibaren bu mantıkla ilgili videolar çekmeye başlayacağım.